Yeni bir League of Legends oyunuyla daha karşınızdayım. Oğlum şurada çok reklam verdik ya. Bakayım. Hop.
Bu sihir değil, nişancılık.
<clears throat> Evet.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şuradan şunlara tıklıyoruz. Hop. Şunlar, şunlar. Konuşamadık değil mi? Dur ben müziği ayarlamaya
Ölümden soğuk ne olabilir ki?
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
çalışıyordum. Tamam. Yeni bir müziğe geçmiş olduk.
Geçmiş bir hayaletten farksız.
<clears throat> Queen ne demiş? Demiş ki 15-20 kişi izliyormuş. İyi, fazla rezil olmayız.
Minyonlar harekete geçti.
Zaman gelir biz de binler izleriz.
Havada ölüm kokusu var.
Evet, şimdi karşımızda Blitzcrank, tutuşturulu Blitzcrank ve Graves ikilisi var. Mid'de Annie. Şimdi lane'de yapmamız gereken range'imiz sayesinde Graves mermi doldururken olabildiğince hasar vermek. Şöyle mesela range kısa olduğu için Graves'in ve de yanımıza yaklaştırmamak olabildiğince. Şu an farm kaçırdık. Blitzcrank hook'u yemememiz gerekiyor.
Herkes
Çünkü Graves de hop vuramadık. Ateş etmedi.
bunu yaparken bana huzur
Graves de Blitzcrank'a bayağı uyumlu bir ikilisi bence. Şu an
İlerlemeye devam.
hop ikinci kez tutuldu Thresh. Hop onu yemeseydim iyiydi.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Hop. <clears throat> Q'la hasar vermeye çalışıyoruz.
Sen de bunu yapacak yürek.
Şu an bir Blitzcrank hook'unu dodge'lamamız gerekiyor. Bir yandan da dürtmem gerekiyor. Büyük farm kaçtı bu arada. Hadi be. Farmda şu an sıkıntılıyım. Farm'a fokus atmam gerekiyor. Biraz daha.
İlerlemeye devam.
<clears throat> Kombomuzu yaptık. Hasar almadık güzel bir şekilde. Graves zaten mermi doldururken girdiğiniz zaman pek bir şey yapamıyor.
Fena birer.
Onun orada olduğunu gördüğümüzden dolayı rahatça dodge'ladık. Üstüne hook denedik. Onlar da dodge'ladı.
Onlar ölmeden
Şöyle hasar verdik ama manamız gitgide azalıyor. Artık idareli kullanmamız gerekiyor.
ölüm yolu.
Blitzcrank'ın hook'u gelmiştir. Bir gözüm Blitzcrank'ta olacak. Farmın arkasında takılacağım. Şu an farm farkı birazcık var bizim lehimize.
Geçmiş hiçbir hayaletten farksız.
Nice. Sıçra şifa attı. 4'te attı. 9'da gelecek.
Sıkıyorsa tek bir ayağı.
En azından ben tutayım kafamda. Hop. Şu an farm fokuslayıp ittirmemiz lazım hatta. Hop. Bir daha tutuldu.
Herkes
Tabi tutulunca falan farm kaçırabiliyorum çünkü ona bakıyorum o sırada. Bir gözüm farmda, bir gözüm şeyde zor oluyor.
bu sihir değil, kaççılık.
Güzel. Base atıyoruz. İki tane şey daha alacağım. Onun şu an alabildiği hiçbir şey yok pot haricinde. İki tane bunu alıyorum. Bir de ayakkabı alsam mı acaba diye düşünüyorum ama hook'tan falan kaçmaya pek yaramaz ya şu anlık. Ayakkabı alsam bir sonraki gelişimde şeyi tamamlayamama şansım vardı. Belki AMK kılıcına para yetmeyecek. 1000 gold'da falan gelecektim. Şimdi onu önlemiş oldum. Yani şu an o gözle bakıyorum. Fazla pot aldım ama şu an onu da fark ettim. İki tane bence ideal bir pot geri geliş açısından.
Burnuma kötü kokular geliyor.
Bir de fazla dürten bir ikili değil karşı taraf. Burst yani anlık hasara bağlı, o ikinci yememem gerekiyordu. Şu an farm'a biraz daha fokus attım. Q'larla hedefimi dürtmek istiyorum. Bir de şeyi burada bırakmak istiyorum. Şu an lane'i dondurdum. Gördüğünüz gibi burada dondu. Gelen minyonlar buraya yaklaşık duracak.
<clears throat> Bunu ne diye yaptım? Karşıdan kolay baskın yemeyelim diye. Bir de yaklaşırlarsa kule altına çekeriz falan. Bu defansif bir şey değil. Şu an ofansif olarak kullanıyorum bunu. Bu özelliği.
Sen de bunu
Bakın hala tutuyorum lane'i burada. Onları vurmadığım için diğer farmlar geliyor. Kaçırsam önemli değil. O da çok kaçırıyor şu an.
Sıkıysa korku.
Kaçırmasam daha iyi tabii ki. Şu hasarı almayalım. Hop. Hop. Nice. Güzel. Güzel bir hareket. Nice. Tebrikler. Hook tutsaydı daha iyi olurdu ama adamsın. <clears throat> Güzel, böyle oynamak daha iyi. Sanki bizim elemanmış gibi konuşuyorum. Güzel.
Nişancılık.
Hoşuma gidiyor. Niye bu bu kadar agresif? Birileri var burada. Mı acaba? Ultim de geldi. Farmlar gelmezse ki şu an gelmiyor. Keseceğiz. Biraz bait dedim ya. Güzel oyundu. Evet. Ah, base atmamış. Lan base bastı. Bastı. Güzel oyundu. Thresh izliyorsan teşekkür ederim. Ayakkabıyı almış olsaydım şunu alamamış olacaktım. Bence şu an ayakkabıdan daha önemli bir item. Bekleme süresi veriyor. AD veriyor. Şu an yürüyecek çok bir şeyim yok ayakkabıdan kazandığım bir şey. O yüzden ayakkabıyı fightlardan önce almamın, yani en azından can biçeni bitirdikten sonra almanın daha iyi olduğunu düşünüyorum ben Lucian'da. Tabii diğer arkadaşlar nasıl düşünür bilmiyorum ama güzel. Şu an gene bakın agresif bir şekilde bunları buraya bıraktım. Her zaman defansif olarak dondurma yapılmıyor. Yani lane'i Kule altına girmeden hop kesebilirsek yani şöyle. Şu an mesela şu farmı kaçıracak.
Geçmiş farklı.
Mecbur. Ve de karşı taraf baskına çok müsait oluyor. Güzel. Ultim vardı. Kullanabilirdim ama şu an kullanmıyorum.
Bu LUCİAN
Böyle bir şekilde. Ah.
Ya.
Bence iyi bir hareket değildi ama gene de yalnız bırakmamak istedim. Çünkü o W değmeseydi, yani ölmeseydi iki kişi ölecekti. Yani ben de ölecektim.
Sen de bunu yapacaksın.
Hatta öldürmeden ölebilirdim. Çünkü kule bir hit daha vurduğu anda ölüyordum ben. Gereksizdi bence ama gene de değdi mi? Değdi. Diyelim. Az çok. Sıçra gitti. Neyse. Ağzım kurudu konuşmaktan.
Havada ölüm.
Şu an çok öndeyim. O yüzden bayağı agresif oynayabilirim. Ultim varmış, yokmuş. Thresh şeyi düşündü gene. Sıçra ya da E falan atar. Sıçrası yoktu gerçi. Az önce kullandı. Yaklaşık bir 10'da kullandı. 15 civarında sıçrası gelecek.
İlerlemeye
Şu an müzik sesi biraz beni uyuz etti değil de dikkatimi dağıttı. Bir de güzel bir müzik değil bu ya.
iler.
Hemen değiştirelim. Hop.
Onların ayak.
Potum var, basayım. Şifam var.
Korkut beni.
Seviye olarak bayağı üstünüm herhalde. 6 level o. E'sini de kullandı.
Ölümden soğuk ne olabilir?
Farm almaya gelirse ölür. Şu an hala yanında bir desteği yok. Nice. Ah!
Geçmiş bir hayaletten farksız.
Ulti mi açacaksın? Öyle sap gibi gelirsen ölürsün ama.
Havada ölüm.
Peki.
Herkes ikinci bir atışı hak eder.
Udyr geliyor. Baitliyorum o yüzden. Udyr geldi. Hah, korktum lan. Abi korktum. Abi korktum. <laughs>
Bu zehir değil, nişancılık.
Ah, uf. Korktum lan. Yerimden zıpladım. <laughs> Oğlum geleceğini bile bile niye korktun lan?
Ölüm yolunda.
Saçma yere E attım abi. Bir de korktuğumdan zıpladığımdan dolayı tuşlara falan basamadım. Hop koşuyorum oraya. <laughs> Enteresan da.
Burnuma kötü kokular.
Eğlendim. Yok muymuş bu? Boşa mı yaptım ben şimdi? Hop. Bizim mid lane'imiz yeni görüyorum şeymiş.
Asıl önemli olan vurulmamak.
Şöyle açıkta durayım. Niye öyle bir şey yaptı ki o? Nice. Helal.
Q atması lazımdı.
Olabilir.
Demek ki yokmuş. Manasında olmayabilir. Hop. Belki ölmeyebilirdim yani, sıçrattım ama riske etmek istemedim ya.
Yerleri
Şu an hiç kasamamış. Renekton'dan korkmama gerek yok.
ve
<clears throat> Annie de 4 kill var. Bot lane kötü. Biraz da kite'la şeyi halledebilirim. Bunu alıyorum. Üstüne bunu alıyorum. Üstüne bir dakika. Bunu almadan ben neyi alabilirim? Bunu alabilirim. Ya da kanıtsamış. Kanıtsamışa gerek yok. Bilemedim. Bot daha iyi ya. Hop. Bot daha iyi. İki tane de şundan alayım ya.
onlar ölmeden bana huzur yok.
Yani oyun bitti zaten. 22'ye 8 durum. O yüzden
Sıkıysa korkut beni.
herhangi bir item alacağım. Büyük ihtimal base atmayacağım bir daha diye. Oyun zaten şu an sur mu verecekler ya da ve benzeri. Ne vuruyorsa aldım yani.
Yani
Rengar. Buralarda. Arkamıza geçmiş olabilir. Şuraya geçmiş. O kadar lane'i kaybetmesine rağmen AD devam etmiş. O yüzden çok fazla ölmüş Renekton. Biraz tank item alsaydı bence çok rahat bir şekilde Queen'le başa çıkabilirdi. Ya fazla rahat olmasa da, çünkü Queen lane'de gerçekten güçlü bir karakter.
daha fazla kalın.
Gerekecek.
Koçum onu biz de biliyoruz. Stun'ı bana kullanmamız gerek. Stun'ı bana kullanmamız lazım. Q'su geldi. Attı. Ha, bana kullanma işte ya. Şifa basmasam ölüyordum. Çünkü fazla can çalmam yok. Hatta 5 falan, %5 falan. Bakayım %5'miş. Ve de tek atıyordu yani gene de. Baksana. Bu kadar kişi arasında. Hop, şunlardan birisini satıp bunu alalım. Bunu da buna çevirebilecek miyiz? Oyun bitti zaten. Maviyi alayım unutmadan. Üstüne
Bir rakip katledildi.
şuradan da şunu alayım. Sonra şuraya doğru gideyim. <laughs> Bu sırada bizimkiler ne yapıyor onlara bakalım. Az önceki Draven oyununda kötü oynamıştım. Şimdi daha iyi oynadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Thresh iyiydin. Quinn zaten taşıdı herhalde neydi. Eyvallah.